Değil mi açma?
Yalan mı gerçek mi diye.
Aynen öyle.
Ali arkada bilgisayar dizdi bu arada. Ya Ninja'yı değil.
Aa!
Lan
Oğlum ne kadar büyümüş.
ne yapacaksın oğlum? Ninja'yı da mı vereceksin? Ya Allah Allah.
Oğlum 1-2 haftada ne kadar büyümüş bu.
Oğlum 12,5 kilo olmuş.
Oha! Ali senden <laughs> uzun olmuş senden lan.
Ya tipe bak götür giydi.
Az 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 az.
Vallahi diyorum oğlum çok büyümüş.
Amına koyayım, Ninja Ali'yi kucağına almış.
Ninja Ali. <laughs>
<laughs>
Ninja Ali kucağına.
Ninjali, Ninjali.
Dalali. Na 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 na.
Ya kanka boğazım ağrıyor.
Harbi mi?
Ninjali, orospu Ali. Amen oğlu.
Harbi çok tatlı ya.
Çocuğun yanında yakışıyor mu?
O da söyleyecek ki ileride o türküyü.
Oğlum vallahi kanka. Ha, diyecek.
Oğlum çok güzel duruyor.
Japonca biliyor oğlum.
Bunun kulakları biraz büyük mü lan sanki Ali?
Oğlum Arigato sen.
Yok lan aynı bak.
Bu daha büyük gibi geldi lan.
Tamam.
Büyüdükçe büyümüş gibi kulağı. Yüzünü çevir, yüzünü bir bize.
Ne güzel duruyor la öyle.
Oğlum çok güzel ya.
Ya tipe bak tipe.
Bir de benim manyağa bak amına koyayım.
Baksana tipe.
Yola çıktım arkadaşlar bak.
Ha bu da ayrı cins bakın. <laughs>
Aha geldi. <laughs>
O tablo ne lan arkadaki?
At.
O neyi birleştirememişsin onu?
Ya bence öyle yani. Onu biliyorsun abi.
Oğlum onu çözemedin mi dört parçalık olayı? <laughs> Bu var ya içmediyse beni siksinler. Göremiyor gözünü böyle kızı.
Bir dakika ne anlatıyordum? Ha, Mete
Arkada niye iki kutu kola var?
<laughs>
burada da iki tane kola var. Bir tane de soda var amına koyayım.
Bir dakika abi.
Ne unutmuşsun?
Güzel bir şey yakaladı aslında da neyse. Karşılıklı iki kola var çünkü orada. Neyse.
Oğlum ikisini de ben içtiğim iki tane kola var.
Karşılıklı niye koydun?
He tamam.
Orada arkada da hoodie'm var mesela. Kendimle çok aniden sevişirken kendimden hatırladım.
<laughs>
Hayal ettiğimiz gerçekte olan.
Evet.
Güzel hikaye. Ben bu hikayeyi not alayım.
Neyse.
RP serverına girerken kullandım.
<laughs> Anlat.
Şimdi Mete'ye orada dedi ki alırım dedim ya. O da oradan ayıttırdıysa ayıp olur diye de ben hani oradan almam gerekiyor ya o saatten sonra. Ben de dedim ki Kemal'e ya dedim hani orası var dedim kanka hani oradan en kötü oradan alacağız dedim yani.
Ya ben ne dedim? Ben ne dedim? Ayırttırırlarsa ben alırım onu.
Sen de dedin ki dur bir dakika dedim ben bir arayayım dedim. Aa dedim ben bir yazayım dedim.
Hayır. Onu demiyorum. Hayır.
Dur dur.
Onu demiyorum. Onu demiyorum.
Sözümü keseceksen ben ona göre anlatayım o zaman.
Ama sen bir şey söylüyorsun, ben de bir şey söylemem lazım Çağrı Bey.
Ben bir şey sen 3 cümle kullandın ben daha bir cümle kullandım.
Ama bir cümlenin karşılığını vermeyeyim mi şurada ya? Bir kere bir cümleyle ya.
Ben anlatayım bitsin ondan sonra sen anlat.
Tamam. Peki tamam hadi.
Ha. Neyse gittik.
Gitmedik. Kemal mesaj attı WhatsApp'tan.
Promil.
Ya belanı sikeyim, ne anlatacağımı unuttum ya.
Senin promil var ya çok iyi şu an.
Ha, Kemal yazmış adama.
Sen eve taksiyle mi döndün? Ben bunu öğrenmek istiyorum sadece.
Sen Samet'le miydin?
Evet. Evet.
Taksiyle döndüm bir de.
Evet.
Araba nerede? Mekan önünde mi?
Araba bak garajda.
Bagajda.
Bagajda. Araba bagajda amına koyayım.
Bagajda diyordum amına koyayım.
Bagaj.
Garajda.
Peki kanka tamam devam et.
İstiyorsan kurcala, buraya kurcala. Buradan bir şey çıkmaz ama yani söyleyeyim.
Yok tamam özür dilerim.
Ben de vergi mükellefini bir şey arayayım devlet. <laughs> Ben de oraya kurcalayayım istiyorsan.
Agalar benim infazım var,
Agalar
Birbirimizi sikelim istiyorsan.
ben yürürüm aga.
jrokez kaçıyor şu an, jrokez kaçıyor.
Ben yürürüm aga, ben yürürüm aga.
<laughs>
Ben, bak bizi bir kervana takarlar Çağrı, yapma.
Bak bizde sıkıntı yok da jrokez kaçıyor bak söyleyeyim sana şu an. <laughs>
Ne diyeceğim, ben de uzarım.
Çağrı bizi bir kervana takarlar var ya, anlatamam sana.
Neyse. Konuyu anlatıyorum.
Evet.
Kemal dedi ki aa dedi ben dedi bir arayayım. Ev mi yanıyor? Ananı sikeyim bu ne?
<laughs> Hayır sigara yak. Sigara yaktın sigara aynen.
Kameradan gördüm. Ha, sigara dumanıymış. Kemal mesaj attı adama. Adam dedi ki müsaitsen arayayım seni dedi. Adamla aradılar. O sırada mikrofonu kapandı Kemalettin'in. Kemal'in mikrofonu kapandı. Aradan böyle bir yarım saat sıkı bir pazarlık dönmüş arka planda belli ki. Sonra Kemal geldi dedi ki kanka ya dedi senin için ayırtılan PlayStation dedi ayırtılmam yani. Ayırtılmamış çünkü stok yokmuş dedi, bitmiş dedi. Dedim benim dedi bir tane PlayStation dedi ben dedi şeye ayırtmıştım dedi. Onu aldım dedi. İzleyiciler için ayırtmıştım dedi. Dedim oğlum önce benimki ayrılmamış mıydı yani? Yok dedi kanka dedi ben dedi bir tane varmış dedi onu da ben aldım dedi.
Hayır. <laughs>
O benim PlayStation'ımı yani Kemal almış yani.
Hayır. Ben gün oğlum.
O yüzden ben Mete'ye buradan özür diliyorum. Bir dakika Mete'den özür diliyorum, Met Mellov'dan. Ben adam hakikaten ayırtmış ama benim için ayırtılanım Kamil almış.
<laughs> Hayır.
Kamil miydi lan senin adın?
Git. Hayır. Kamil de amına koyayım.
Kemal. <laughs>
Oğlum git Mete'ye sor.
Bay Kemal.
Mete ayırttırmamış. Ben onu ayrı bir kişinin aracılığıyla tanıdık bir kişinin Overgain'den ayırtıldı o. Adam da bana mesaj attı. Bak senin ürünün elimizde. Gelip alman lazım yoksa veririz. Yani sırada bekleyenler var. Ben dedim ki gönderiyorum parasını. Sabah 5'te geçtim havaleyi. Anladın mı? Gönderiyorum ben alırım dedim sizden. Sonra Çağrı diyor ki sen benim hakkımı aldın. Vay dedim amına koyayım senin dedim Çağrı. Ne oldu lan buna?
Ne oldu? Bir şey oldu bir anda. 3 kişi gitti.
Hepsi küstü gitti amına koyayım.
Ne oldu lan? Çağrı?
He.
Ne oldu?
Bilmiyorum, çıktım ben.
<laughs> Niye çıktın
Discord çöktü, Discord. Niye?
Discord çöktü, ne oldu ya?
oğlum?
Discord niye çöktü amına koyayım?
Ha, Discord çökmüş.
Niye çıktın amına koyayım? Evet tamam. Sonra bu da dedi ki sen dedi benimkini aldın dedi. Vay dedim amına koyayım senin dedim ya.
Ben anladım, ben anladım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Burada büyük bir ayıp var.
Bu
Çağrı, ben çözdüm olayı. Burada büyük bir ayıp var.
anladım.
Ayıbın kime yapıldığını da çözdüm kanka. Burada özür dilenmesi gereken bir insan varmış
Metnellama.
Kim lan? Oğlum.
yani abi.
Beni niye attınız orospular, duyamadım bir şey.
Ya Discord sıkıntılı.
Ya ben o kadar konuştum, boşuna mı gitti amına koyayım şimdi?
Kim dedin, kim dedin?
Ya baba ben o cümleyi bir daha kurmam ya.
Kim dedin? Çok tam dizi gibi gitti amına koyayım.
Kanka az önceki anlattığın hikaye Kemal.
He.
Dedim ki burada yapılan bir...
Çıkış tarihi ne zaman?
Çıkış tarihi mi?
Dedim ki burada yapılan...
Hangi film yani?
Sen film istiyorsun sen. Sen var ya büyük oyunculuk istiyorsun sen.
Ben bir şey demedim ya.
Bugün de bak konuşuldu. Sen büyük oyunculuk istiyorsun. Buradan bir seslenelim mi o zaman?
Peki.
Seslenelim.
Buradan.
Buradan kime? Birol Güven'e seslenelim.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs>
İsim vermeden seslen oğlum.
Ali Atay'a seslenelim.
Ali Atay'a seslen. Oğlum isim vermeden.
Çağan Irmak, Çağan Irmak.
İsim vermeden seslen. Arkadaşlar Bar Saşa 2 filmini <laughs> çekmek istiyoruz biz. Tam tersi bir de, anladın mı kelime oyun? Sarbaşa ya. Bar. Anladın mı? Onun için bir maddi manevi senaryolar olsun, destek olsun.
Vay amına.
Yok lan şaka maka, bugün bir konuştuk aramızda Çağrı'yla. Dedik ki biz dedik ekipçe bizi, ama bak ekip şöyle ha, Katman ekibiyle Erik Dalı ekibi birlikte ortak film. Nasıl? Nasıl olay?
Bok gibi.
Kaç izlenir?
Beni pek sarmadı ya.
Filmi bitiremeyiz biz makara
Kaç izlenir ben sana söyleyeyim.
Gişeyi mi soruyorsun?
yapmaktan.
Kaç izlenir?
Gişeyi mi soruyorsun?
Gişe.
İlk yayın 8.000 izlenir, sonra balon patlar. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum ben sana bir şey diyeceğim bak.
Evet.
Bizim o kaç izlenmişti lan Alper'le olan? 600 bin mi? 400 bin mi? Ne izlenmişti o? Sarbaş'a. Öyle bir şey izlendi oğlum o.
Bir şey diyeceğim. Bana önemli bir rol verirseniz benim akrabalar 100-150 bin zaten.
Sana aynen. <laughs> Ali'ye önemli bir rol vermemiz lazım. O aşirete söyleyecek.
Yani abi oynuyorum dediğim zaman 100-150 bin kişi, anladın mı?
<laughs> Bizimkiler de 400 bin izlenmiş.
Malatya'ya sinema yaparlar.
400 bin. Oğlum ben sana söyleyeyim. Uykun mu geldi gülüm? Kapatalım istersin yani. <laughs>
Gülüm ben seni yarın arayayım mı? <laughs>
Bak Enes'i de çağıracağız. Enes Batur da oynayacak, tamam mı? Ali ile Melis. Oğlum kadroya bak.
Baba sen Enes'in ne kadar aldığını biliyor musun ki ya bir filmden?
Bak her... Oğlum manyak mısın? Enes beni önceki filme çağırdı.
Oğlum.
Big Boss Life'deyim diye gidemedim.
O kadar bir şey söyleyeceğim Kemal. O kadar ünlü adamlar gelirse bize ne olacak? Merhabalar mı? Rolümüz bu mu yani amına koyayım? Hadi selam.
Yeter.
Arkadan geçen.
Yok kanka ben sana rolü
Yeter oğlum.
Yeter mi?
söyleyeyim. Ben sana rolü söyleyeyim. Bir masanın başına toplayacaklar bizi yine.
Bak.
Biz bir masanın
Kardeşim şöyle bir laf var.
Yo.
başında ben, Emre, Eray, Ali 3 kişi bir çalgı çengi çalacağız 2 dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Bir de böyle bir şey işte masada böyle kraker olsun, su olsun falan onları içeceğiz gideceğiz.
Oğlum bizim masada korsan
Bak.
Bir de ben
taksici bir abi vardı, sohbet ettik
Baba. Hayır.
hayatımda bir dakika bunu da söylemek istiyorum.
amına koyayım.
Bu film sektöründeki herkesin ayrıca ellerine sağlık diyorum.
Ben bir krakeri 9 saatte yemedim hayatım boyunca. 9 saatte ben kraker yedim.
Arkadaşlar.
9 saatte.
Arkadaşlar gözünüzü sevdiklerim bak bir durun.
Oğlum bizim masada bir abi vardı, sohbet ediyorduk.
Bir durun.
Korsan taksiciymiş normalde.
Bir durun. Kemal Can Parlak sinema oyuncusu. Bir dakika. Bir şey anlatıyorum size şimdi şurada.
Onu kaça yaptırdın lan? Bana da yaptıralım ama.
Bu <laughs> 15 bin lira verdim buna. <laughs>
Bana da şey yazsın, Hollywood sanatçısı.
Bekle şurada nerede IMDb'ye girelim. Bak arkadaşlar benim The Cheat. Amına koyayım böyle ne artistik duruyor lan. The Cheat, Revolt, Deep, Face Down ve 4 bölümde oynadım arkadaşlar bu Hollywood dizisi. 2019 bu tabi, TV serisi bu.
Kemal olarak oynamışsın.
Bunda kendim olarak oynadım direkt yani düşünün. Burada da Sabri Sarbaş'a rolüyle.
Zorlanmışsındır.
Çok.
Abi.
Ama gördüğünüz gibi bak rankım gün geçtikçe düşüyor arkadaşlar. 152 binci olmuşum bak haftada bak. Biz buralarda kaçıncı kaçıncı olduk. Bize hemen yeni film lazım. Hemen. Hemen acil bir şekilde. Onun için bak şöyle yapıyoruz. Samimi olduğumuz rapçiler, YouTuber'lar. Bak herkesi dahil edip
Kardeşim o kadar kişi dahil edersen ben sana bir söyleyeyim mi? Orada bir merhaba, hello, hello deriz. Biter filmin.
Oğlum öyle değil lan, absürt komedi.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Başkalarının filminde yan rol olacağına kendi filminde başrol Kemal.
Oo.
Oo sikti.
Ağır konuştu.
Oğlum geri
Ama şimdi o filmin,
Sikti.
zekalı. Lan zaten başrol.
şimdi Kemal o filmin,
Bak şimdi başrol biz oluyoruz biz. Anlamadınız ki siz olayı.
Kemal sen
Sen hiç şey izledin mi?
Başı olmayalım da.
yapımcı.
Sen hiç Scary Movie izledin mi? Scary Movie. 1, 2, 3, 4.
Kerim izledim.
Ben senaryoyu buldum.
Scary Movie izledin mi?
Evet.
Senaryoyu buldum. Vallahi senaryoyu buldum.
Absürt komedi izledin mi? Absürt komedi.
Senaryoyu buldum. Hazır mısınız?
Söyle.
Katman ekibi, Erik Dalı ekibi, Big Boss Life ekibi olarak Kara Dedeler olayını çözüyoruz.
O ne lan?
Şu an atsana Discord.
Yapıldı. Yapıldı.
Sen
Kafalar çözdü onu Google'da.
Yapıldı mı? Ne ara yaptılar ya?
Google'da mı? Kafalarda çağıracağız oğlum.
Yapıldı.
Kafalarda.
bir şey diyeceğim. Kemal şu anda yapımcı kafasıyla düşünüyor. Para kazanacak ya. Ne kadar ünlü arkadaşı varsa sokmaya çalışıyor amına koyayım şu an filme.
Oğlum bak şimdi absürt komedi Amerikan filmleri oluyor ya. Böyle puanı düşük olur. Komedisini herkes anlamaz. Biraz da absürt olur. Bir kesim ayıp ya der. Hani bir kesim deli gibi güler. Kara mizah aa güleriz falan der. O tatta olacak.
Bize bir yatırımcı lazım.
Ama bak oğlum çok böyle puanı muanı da yüksek olmayacak. O zaman linci üstüne alırsın.
Tamam, bize bir yatırımcı lazım.
Bize bir tane bu senaryo yatırımcı baba Rüzgar Kartal'ı mı buraya alacaksın lan?
Rüzgar Kartal.
Adam paparadan yollayacakmış.
<laughs>
<laughs> Bütçeyi
Lan oğlum
Oğlum adamın
çağrıya yol.
papara bütçeyi paparadan mı alacağız amına?
Paparalı zaten.
bir şey diyeceğim. Rüzgar
Rüzgar Kartal bizi izliyor mu?
Eksen.
Kartal'a
Acun oğlum Acun abi Eksen.
baba hayır hayır.
Acun abi çözer işi bak.
Rüzgar Kartal'a sadece bütçe ve papara IBAN'ını atıyorsun amına koyayım, bu kadar.
Sen bir kolunu göster Çağrı. Koluna bak diyorlar. Ne oldu? Koluna senin.
Kaldır bakayım bir.
Sokmayın amına.
<laughs> Bir kaldır bakayım bir.
Bileğini diyorlar, bileğini bileğini.
Öp öp.
He.
Ne var oğlum bileğinde?
Ne oğlum adam bilek
Anlamadım.
Styling'i mi soruyorlar?
He, styling'i mi soruyorsun?
Şey yazdılar ya, tamam bu sarhoş.
Toka var diyorlar. Bir dakika göster bakayım.
Toka değil ki bu, ip.
İp oğlum o. Toka değil onlar.
Ha, iple mi bağlıyor saçını?
Oğlum siz ne diyorsunuz adam? Adam şeyle buluşmaya gitti ya.
Baba, Bu adam geldi, bir dakika Abi ya, bir dakika ya.
YouTuber arkadaşıyla gurme.
Bu adam buraya geldi. Siz dalga geçin diye mi geldi bu adam?
Allah Allah.
Dalga geçin diye uyarılsın diye. Ben önceden iple bağlamaya
Çağrı'nın story'e bakın. Ne oldu Çağrı'nın? Sen ne yaptın bugün ya? Niye böyle makarası oldun bu alemin?
Bilmiyorum ki. Kartal abiyle görüştüm.
Ananı sikeyim Kemal.
Ağzına kebap verdiler.
He.
Kemal yeni Warhammer çıkmış.
Ne diyorsun? Çiftli oynanan.
Total War olan mı?
Hayır, Warhammer bizim oynadığımız var ya, 4
Hayır, bir dakika.
Dörtlü oyun.
kişi.
Ha, Vermintide.
Siktir.
Vermintide.
Vermintide'ın yenisi.
Ha.
Arkadaşlar Kartal abiyle buluştuk ve yapılabilecek en güzel aktiviteyi yapıyoruz.
Dur bakayım bir.
Yemek yiyoruz. <laughs> Demin Çağrı bana pirzola yedirdi elleriyle. Şimdi ben de ona ellerimle Adana kebap yedireceğim. Elimle dibinden tutacağım şöyle. Gerçi bu çok güzel bir Adana kebap. Şöyle aldım. Adana kebap yer misin canım? Adana kebap al ya.
Yerim abi
Adana kebap yer misin canım?
Çağrı.
Devam.
Kartal abinin rakı masasında caz. Ya.
Çağrı.
Kartal abime elimle yedireceğim. Kartal abi.
Ben yiyemiyor muyum?
Abi. Lütfen abi.
Yedireceğim ben sana hiç yakıştıramıyorum.
Maşallah.
Sen gittin adamı niye trolledin oğlum? Adamla buluşmaya gittin de Allah belanı vermesin ya.
Öyle bir ortamdı ki kanka rakı masasında caz söyletti falan. Garip bir adam.
Dersimli 5000 bit göndermiş. Kemal ben orospu evladıyım diye bağırırsam bir 10k daha sallayacağım.
Onu da normalde de yapıyor ki amına koyayım.
Ulan bu 10k <laughs> bu az bir delirelim birazdan, o denk geliyor, buna para ne atıyorsun sen
Aynen.
Ama az önce Among Us girdiniz 15 kere herkes ben orospu çocuğuyum dedi.
anlamadım. <laughs> Ya böyle bir istek olabilir mi? Bu nasıl bir istek ya Dersimli? Bu nasıl bir istek ya? Çok teşekkür ederim ama 5000 için. Ali bir bağır da bir <laughs> adam morali yerine gelsin.
Dur bekle, kanalımın daha bit subscribe tarafı açılmadı.
Doğru Ali. Bu Ali'de bunu bekliyoruz, bu biti. Bu biti Ali'de bekliyoruz o desteği. Vallahi diyorum.
Bizde de var yani orospu çocuğu küfür.
Hayatta bağırmam. Orada ne eti çıkar biliyor musun? Buna özel bağırırsam. Oo bir dahakinde adam o zaman 30.000 bit daha atar, ananı sikim o zaman yazar.
Delirdiniz mi oğlum siz?
Kemal sen benim tiki niye vermedin?
Daha bekle oğlum, daha zaman değil.
Oğlum varsa bana da bir tane lan fazladan.
Zaman değil gençler, biraz daha bir şey yapın, bir yayın mayın. Orospu ikinci yayını açmadın daha.
Oğlum
Ben 5 gün boyunca yayın açmadım.
Kanka açtım açtım.
Sen neredesin?
Hayır.
Sana demiyorum lan, Ali'ye diyorum.
Açtım, deprem oluyor. Ha tamam.
Lan Ali'ye diyorum, Ali'ye, sana demiyorum. Açtım deprem oluyor diyordu ya. Allah'ım yarabbim. Eray'ın lise arkadaşıyım. Selamımı söyle ona, tanır. 30 bin de atarız istersen yeğenim. Baba ne bekliyorsun ki Eray'ın lise arkadaşı?
Bir dakika, Eray'ın lise arkadaş.
Yeğenim diyor bir de, Eray'ın lise arkadaşı. <laughs>
Oğlum Eray yine üzülecek.
Hayır, işin komik de o.
Eray'a atmıyor bu bir tek. Bana atıyor.
Eray hala lisede yani, hani anladın mı? Yeğenim hani böyle eski bir zaman da değil yani. Açık lisede bir de. <laughs>
Nasıl açık lisede?
Ali 5 gün ne o, açık lise değil mi onun okuduğu amına gün?
Efendim? Kapalı akşam lise.
Akşam lisesi mi?
Arkadaşlar.
Sana soru. 5 gündür sen neredesin?
Ben kaçıyorum. Öptüm hepinizi. İyi geceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz dayıko.
Jurox'cum görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Jrokez'um görüşürüz kendine.
İyi geceler.
Görüşürüz kanka, hadi bay bay.
Yani şöyle kanka, bu 5 günlük süreçte benim bir takım problem.
Kes.
Şimdi ben tik vereceksen hesap vereyim.
Yo, vermeyeceğim. Oyun geçelim mi? Siz modunuz nasıl Sayın Çağrı Bey?